Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni Baldi videosuyla daha doğrusu modlarıyla daha tekrardan sizlerle birlikteyiz. Bugün Baldi Among Us modunu oynayacağız arkadaşlar. Sizler yorumlarda abi Among Us oyna, abi Among Us oyna diye çok gördüm. Ben de Baldi'nin Among Us modunu buldum. Sizlere bunu oynamak istedim. Bakın Baldi burada da mahvolmuş, kemikleri falan çıkmış. Hızlıca anlatıyorum arkadaşlar oyunu. Ben impostorum, yani katilim. Okuldaki diğer kişiler de crewmate, onlar beni yakalamaya çalışıyor. Ben de onları tabii ki de öldürebiliyorum arkadaşlar. Şu şekilde kemikleri falan çıkıyor. Bakalım kaçabilecek miyiz ve bütün okuldaki herkesi yakalayabilecek miyim, çok merak ediyorum. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şöyle start deyip başlayalım. <laughs> Evet, sağ altta süremiz geri sayım yapıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz bir şey vardı, süre vardı arkadaşlar. O süre içerisinde öldüremiyoruz. Yani şimdi ben o süreyi bekleyene kadar şuralara bir şey yapayım. Hemen Baldi'yi öldürmek istemiyorum. Baldi en sona kalsın birazcık. Allah, yanlış bastım. Bakayım. Aa, morali bozuldu lan. Vallahi morali bozuldu. Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Arkadaşlar Baldi'yi severim. Baldi'yi severim. O beni sever mi bilmiyorum ama. Vallahi Baldi'yi seviyorum ya. Şöyle eksi 4. 10. Burayı da geç. Çok iyiyim. Geçten arkayım. Baldi bak hızlı gelirsen ben imposterım bak. Impostor ben oldum Baldi. Sen crewmate'sin. Seni mahvederim. Anam bak Baldi sakin ol. Sakin ol, kaçıyorum. Aa, müdür geliyor. Müdür geliyor. Tamam, şu an kimseye ellemeyeceğim arkadaşlar. Müdürü tutun. Müdürü de öldürebiliyoruz. Playtime'ı da okuldaki gördüğünüz bütün herkese zarar verebiliyoruz arkadaşlar. Ben imposterım. Hepinizi mahvederim. Bak playtime. Playtime benim canımı sıkma ha. Kapıyı aç. <laughs> İlk kill'imi aldım. Arkadaşlar Playtime'ın işi bitti. Playtime'ın işi bitti dostum. Burada biri var mı? Burada bir şey yok. Baldi peşimden geliyor. Acaba kim öldürdü? Müdür bey, Baldi Playtime'ı yakaladı. Baldi'yi indirmemiz lazım arkadaşlar. Baldi çok büyük sıkıntı şu anda bana. 14, 7, buraları salla. Acaba Baldi'yi öldürdükten sonra bir daha benim peşimden gelecek mi? Onu merak ediyorum yalnız. Baldi burada mısın? Ha! <laughs> Korktum lan. Arkadaşlar Baldi'nin işini bitirdim. <laughs> Baldi. Bunlar bir daha doğamıyor benim bildiğim kadarıyla. Evet, Baldi ve Playtime'ın işi bitti. Son kitapları bulana kadar arkadaşlar ne yapacağım? Tabii ki de çözmeye devam. Şuraları da halledelim. Baldi ve Playtime bitti. Bunları sallayabiliriz şu anda. Bunları salladıktan sonrası zaten kolay diye düşünüyorum. Çünkü Baldi yok ortalıkta. Baldi'nin işi bitti. Baldi'nin işi bitti arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim. Bakalım burada birileri var mı? Diğer şeyler nerede? Bully, ne bileyim beni iten bir tane karakter falan vardı. Müdürü de işini bitireceğim. O müdürü de mahvedeceğim. Müdür bey. Neredesiniz? Gel bak ağzını burnunu kırarım seni. <laughs> <laughs> Müdürün işi de bitti arkadaşlar. Aa, müdür ne yaptı müdür? Şöyle bir resmini çekeyim de kapak resminde kullanırım ha. <laughs> Güzel. Güzel. Şimdi arkadaşlar bakalım neler yapacağız. Bakalım bakalım. Tamam. 3 tane notebook'umuz kaldı. 3 tane notebook'umuz kaldı. 2 tanesi zaten burada. Hemen şunları bir halledeceğim şöyle bir. Okulda kimse kalmadı lan. Okul çok sessiz oldu ya. Hemen öldürmese miydim? Ne yapsaydım? 7. Neyse matematik çözelim birazcık. Vallahi hemen indirmese miydik? Ne yapsaydık ya? Gayet sıkıntılı bir durum galiba. Şöyle bir devam edelim. Bakalım kaçabilecek miyiz? Önemli olan bu. Aha! Karşımda şey geliyor. Gel bakayım. Gel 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 gel. Bunun ismi neydi? Bunun ismini unuttum arkadaşlar. Ama okuldaki bütün hepsinin işini bitireceğim. Gel bakalım. Bakayım bu nasıl ölecek. Gel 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 gel. Aa, <laughs> Aa bunu bozdum. Bunu bozdum arkadaşlar. Elektriğini falan, kabloları falan çıktı, gördünüz mü? Bu robot olduğu için bozulmuş. 14 0. Burayı da sallıyoruz. Gayet güzel. Dur bakayım neler olacak şimdi. 5 saniyemiz falan kaldı. Okulda bully yok. Dur bakayım süre, buna bir şey yapabilecek miyim? Yok, başka bir şey yapamıyorum. Tamam. Zaten bir tane kitabımız kaldı. O neredeydi ki ya? Son bir kitabımız kaldı. O da herhalde müdür beyin odasında taraflarındaki bir yerde galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Dur bakayım. Şurada biri oluyordu arkadaşlar. Aa, karşımda bully var. Dur dur dur. Şu Bully'yi indireceğim. Daha sonra da buraya geri geleceğim. Bully. Geldim oğlum, geldim. İşim bitti lan, işim bitti. Şimdi bir de Baldi'yi nerede öldürdüğümü hatırlamıyorum arkadaşlar ama Playtime'ı müdürün orada öldürmüştüm. Oraya gideceğim, bakacağım. Eğer orada hala durmaya devam ediyor mu merak ettim. <laughs> Oğlum Bully'nin işi de bitti. Bütün hepsinin işini bitirebiliyorum. Gayet iyiyim ya. Benden iyi impostor olur değil mi arkadaşlar? Tamam, benden gayet iyi impostor olur. Şu kapıyı da açalım. Etrafta zaten herhangi bir soda falan da alamıyoruz. Şuraya bakayım. Dur bakayım. Öldürdüğüm insanlar duruyor mu? Merak ettim. Şimdi. Aa, Playtime hala burada arkadaşlar. Playtime hala burada. La Playtime, senin de resmini çekeyim. Güzel oluyor ha. Vallahi güzel oluyor. Tamam, ilerleyelim şimdi. Şimdi ilerliyoruz arkadaşlar. Şurada bir tane daha bir şey olması lazım. Biri okulda kim kaldı? Sanırım bir tane çorap şeklindeki bir tane karakterimiz kaldı. O da bu olması. Aa, dur bakayım, buna zarar vere...
Sweep, sweep, sweep.
Aa, buna bir şey olmuyor arkadaşlar. Yok, buna bir şey yapamıyorum. Kaç buradan. Kaç kaç kaç. Anam beni götürmesin şimdi başka diğerlere. Başka diğerlere götürürse çok kötü olur. Geçtin çok kötü olur. Hemen ilerleyelim. Hemen ilerleyelim. Tamam. Dur bakayım. Playtime orada. Sonuncusu. Heh, sonuncusu da burada. Tamam. Evet. 11. 10. Gerisini sallıyoruz. Bakalım. Bakalım. Şimdi bütün kapılar açılması lazım. Aha. Lan biri mi geliyor? Aa, Baldi'nin ruhu geliyor. Lan. Oha, Baldi'yi öldürdüm ama lan biliyordum böyle bir şeyler olacağını. Baldi'nin ruhu saldırıyor. Çıkış burada. Bir dakika.
Yok, çıkamadık buradan. Buradan çıkamadık. Bully de orada. Baldi'nin ruhu saldırıyor. Oğlum Baldi'den geçitten kaçış yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sesi geliyor ha. Kendisi yok hala. Ben kaçarım abi. Ben beklemem valla. Müdür de burada. Baldi'nin ruhu. Bu da olmayacak büyük ihtimalle. Tamam, son bir tane yer kaldı. Son bir tane daha ekstra gitmem lazım arkadaşlar. Dur bakayım. Sonuncusu çıkışı nereden bulabiliriz? Çıkış lazım bana. Acil çıkış lazım. İmpostor olduk ama hayaletten de kaçamayacağız galiba. Bir dakika bu. Tamam, geri gidiyorum şu anda. Geri gidiyorum. İnşallah buraya gelmez. İnşallah buraya gelmez. Ha, süpürge. Süpürge. Ha, süpürge bırak beni. Süpürge bırak beni. Tamam. Hayalet Hanım. Hayalet Bey. Neredesiniz? Dur bakayım, şuradan da ilerleyelim. İlerle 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 ilerle. Oğlum çıkışları bulamadım ya. Ha, bir tane şurada exit var. Sol tarafta. Acaba arkadaşlar hayalet beni yakalarsa ne oluyor? Çok merak ettim şu anda. Aha, bir exit daha bulduk. Dur bakayım. Şuradan ilerleyelim. Aa, buradan da kaçamadım. Arka tarafta son çıkış olması lazım. Bir dakika. Ben bu yoksa hayalette kaçamayacak mıyım? Hayalet Baldi. Hayalet Baldi. Aha. Olduğu yerde dönüyor. Son çıkış orada arkadaşlar. Müzik gittikçe şiddetleniyor şu anda. Tabii ki siz burayı kısık sesle duyuyorsunuz ama. Dur bakayım. Kaçtım galiba. Kaçtım galiba arkadaşlar. Kaçtım kaçtım kaçtım. İşte bu. Başardım lan, başardım. İşte bu arkadaşlar. İşte bu. Mükemmeldi. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar impostor olarak kazanmayı başardım. Baldi'nin işi bitti. Ağzını burnunu kırdık onun. Ağzını burnunu kırdık onun. Şöyle tekrardan sizlere göstermek istiyorum. <laughs> Lan Baldi ne oldu lan? Ne oldu, yakalayamadın mı? Uzun zamandır Baldi'den de kaçamıyorduk arkadaşlar. Baya baya güzel oldu hatta. İşini de bitirmiş olduk Baldi'nin. Şöyle bir bakayım, şöyle bir bakayım. Aa, hazır bunu kırdım. Arkadaşlar hızlı bir şekilde şeyi test etmek istiyorum. Bir dakika. Zaten hepsini öldürdükten sonra kimse beni yakalayamıyor. Hızlı bir şekilde eğer o hayalete, Baldi'nin hayaletine yakalanırsak ne olur? Buna da bir bakalım. Hazır oyuna girmişiz madem. Kimse de bizi yakalayamıyorken hızlı bir şekilde bitirmeye çalışacağım. Zaten yerlerini de biliyoruz. Bir bakalım, bir test edelim. Neler olacak? Gerçekten merak ettim şu anda. Hayalet Baldi'ye yakalansak ne olur? Bunu da bir test etmeden yapamayacağım şimdi. Baldi gel gel gel. Ağzını yüzünü patlatayım seni. Gel. Al bakayım sen şunu. <laughs> Ne oldu lan Baldi?
Yakalayamadı arkadaşlar. Tamam. Üçüncüsü de burada. Şunu da halledelim hemen. Hemen sallayalım şöyle. Kimse beni yakalayamaz artık. Kimse beni yakalayamaz. Sadece Hayalet Baldi bizi nasıl yakalayabilir? Bunu merak ettim şu anda. Şimdi şuradaki son iki tane de bir indirelim. İki tane burada var. Koş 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 koş. Playtime falan daha ortalıklarda yok. Playtime falan daha ortalıklarda yok. Güzel. Tamam. İki tanesi burada. Bir tanesi orada. Sonuncusu da nerede? Sonuncusu da tamam. Hepsinin yerlerini şu anda kafamda hazırladım. Şöyle bakalım. Playtime geliyor. Gel gel. Playtime'cığım. Gel bakalım. Gel bakalım. Severim seni. Gel gel. Ağzını bunu kıracağım. Gel hele gel. <laughs> Ben severim. Tamam. Şurayı da bir halledelim. Dördüncüyü de bulduk. Dördüncüyü de bulduk. Sallıyorum arkadaşlar. Matematiği çözmüyorum bile ya. O derece iyiyim. Gayet iyiyim ya. Harikayım. Müthişim. Şurayı da aç. Bakayım burada bir şey yok. Devam devam. Müdür de daha ortalıklarda yok. Müdürü de daha göremedik. Beşinci kitaba geldik arkadaşlar. Dur bakayım. Son iki tane kaldı bundan sonra da. Şurayı da aç. Tamam. Şurayı da halledelim. Burayı da son iki tane kaldı. Son iki tanemizi daha bitirdikten sonra bakalım Hayalet Baldi bize neler yapabilecek. Bunu merak ettik. Bunu merak ettik. Bunu test etmem lazım. O kadar video çekiyoruz. Bunu da bir görelim yalnız. Tamam. Devam devam. Kimse var mı? Merhabalar. Oğlum neden kimse yok? Herkes görev mi yapıyor? <laughs> Ana. Gel gel gel. Let's play ya. Al bakayım let's play.
Calls. 15 seconds.
Aa, müdür beni yakaladı arkadaşlar.
Detention for you.
Müdür.
You should know better.
Müdür. 8 saniye sonra yanıma gel, tamam mı? 8 saniye sonra yanıma gel. Ağzında burnunu yer değiştireceğim. <laughs> Çok fena sinirlendim lan ben bunlara. Aç kapıyı lan. Aç kapıyı. Heh. Hoş tekrar. Aa, playtime'ın işi burada bitmiş yine ya. Şurada bir şey var mıydı? Yok, burada bir şey yok. Heh. Bully Reis ne yapıyorsun lan? <laughs> Altıncıyı da geldik. Şöyle altıncıyı da bir halledelim. Son bir tane kalıyor. Bakalım bundan sonra Hayalet Baldi bize neler yapabilecek? Onu bulmam lazım.
Give me something great.
Bullycik al sana give me something great he. Aa, buradan geçemiyorum, bir dakika. Dolanırız o zaman. Dolanırız o zaman. Sorun yok. Sonuçta şeyde arkadaşlar, mutfağın orada. Hemen. Tamam, zaten mutfakta buradaymış. Şuradan karşı. Müdür gel gel. Gel hele gel gel. Canım müdürüm benim. En sevdiğim müdürüm benim. Oğlum burada kan akıyor. <laughs> Bu arada Among Us modu baya güzel olmuş. Ben beğendim arkadaşlar. Sizler de beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Şurayı da hallediyoruz. Bakalım. Katil Baldi. Katil. Katil. Katil seni. Gel bakayım buraya. Gözüm kaşındı ya. Gel bakalım katil Baldi. Evet. Heh. Sesi geliyor.
Beni nereye attı? Nerede katil? Dur. Katilin olduğu yere gitmem lazım. Katil. Katil. Neredesin? Buradan mı geliyor? Neredesin lan? Burada mısın? Ses bu taraflardan geliyor ama. Bunun içinde misin lan yoksa? Aa burada. Dur bakayım ne olacak. Baldi'ye yakınlaşıyorum. Aa evet, hayaletler olarak da kazanıyorlar. Kaybediyoruz arkadaşlar. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.